Sevgili halkımız, şu fotoğrafa iyi bakın. Geçen hafta Adalet Bakanı buradayken cezaevinde hayatını kaybeden Garibe Gezer'le ilgili defalarca sorular sorduk. Tek bir kelime cevap veremedi. Ve bizim cezaevinde hayatını kaybeden bu mahpustan sonra gördüklerimiz inanılmazdı. Ne insanlığa sığan ne de herhangi bir dine sığan uygulamalar gördük. Kocaeli Devlet Hastanesi'nde polis cenazeyi, cenazenizi alın gidin lan diye gönderiyordu. Mardin'de cenazeye cenaze aracı verilmiyordu. Değerli arkadaşlar, bu ne insanlığa sığar ne de dine sığar. Olacak şey değil bu ama yaptılar. Bakın, Garibe Gezer mektubunda, avukatına gönderdiği mektubunda diyor ki, intihara teşebbüs ettim evet, ancak bize öldükten sonra değer verip araştırıyorlar bize yapılan haksızlıkları diyor. Yunus Emre'ye atfen bir şey söyleyeyim. Bir garibe ölmüş diyeler, sakıncalıdır o diyeler. Yunus Emre'den beri bu topraklarda siyasi iktidarlar, siz de dahil, garip ve garibeleri bitirmediniz. Sevgili Ahmet Kaya ne der? Ne yapsa ne etse üstüne gitmişler. Mavi gökyüzünü ona dar etmişler der. Değerli arkadaşlar, bir devlet vatandaşını bu kadar köşeye sıkıştırmamalı. Ama sıkıştırıyorlar. Devam ediyor. Adalet Bakanı, aslında Adalet Bakanı değil, Zulümat Bakanı. Bir hafta içinde 4 tane mahpus hayatını kaybetti. Görün şu fotoğrafları. Abdurrazak Suyur, Şakran cezaevinde hastaydı, kanserde hayatını kaybetti. Halil Güneş Diyarbakır cezaevinde infaz ertelemeleri verilmedi. Yılların kanser hastasıydı. İkisi de tabutta tahliye oldu. Salih Tuğrul ise ölüm döşeğinde tahliye oldu. Evinde bir iki gün sonra hayatını kaybetti. Böyle bir bakanlığa ben Adalet Bakanlığı demiyorum. Zulümat Bakanı diyorum. Ve bakın, sizin iktidarınız da Adalet ve Kalkınma Partisi değil, Zulümat ve Kötülük Partisi. İşte ispatı. Güya işkenceye sıfır tolerans diyorsunuz. Ben bu meclise defalarca meclis araştırması için işkence ile ilgili başvurular yaptım. Daha geçen red cevabı geldi. Bakın, çok ağır işkence iddiaları var. EA isimli kişiye Ankara Tem'de Abdülkadir Türk Yılmaz isimli bir polis memuru arkadaşlarıyla beraber makata cop sokma, 3 kez poşetle havasız bırakma gibi işkenceler yapmış. Biz bunun mecliste araştırılmasını istedik. Başka nerede araştırılmasını isteyeyim? Meclis bana kaba ve yaralayıcı ifadeler var dedi. İnsanlar işkenceyi nasıl anlatsın? Ben tek kelime ekleme yapmadım. Ama işte böyle bir meclis arkadaşlar. Ben inanamıyorum bunlara. Bakın başka nedir? Öylesine bir meclis başkanımız var ki resmi evrakta sahtecilik yapıyor. Bu meclisin başkanı. Ben meclisten vekilliğim düşürüldüğünde genel kuruldan HDP toplantı odasına çıkarken ben ve arkadaşlarım güya yasa dışı sloganlar atmış diye tutanak tutturmuş. Boş tutanağın altına 10 tane polis memuruna imza attırmış. Beni buradan alıp apar topar karakola götürdüler. Bir saat içinde şu meclis başkanının tutanağının sahte olduğu ortaya çıktı. Yalancının mumu yatsıya kadar bile yanmadı. Bir saat içinde tuttu. Değerli arkadaşlar, böyle bir meclis başkanlığı olabilir mi? Hayal ediyorum ya. Nasıl böyle bir meclis başkanı olabilir? Nasıl böyle bir meclis olabilir? Böyle bir mecliste bütçe mi olur? Zaten sakıt bir bütçedir. Ben bunun üstünde de konuşmuyorum. Zulümleriniz bitmiyor. Boşuna zulümat ve kötülük partisi demiyorum. Bu kim biliyor musunuz? 2,5 yıla yakındır kaçırılmış ve muhtemelen öldürülmüş bir insan. Defalarca arkadaşlarımız da söylüyor. Yusuf Bilge Tunç, Cumartesi annelerinin OHAL dönemindeki versiyonu. Onlarca kişi kaçırıldı, işkence edildi ve bu insanlar bulunamıyor. Korkunç bir durum bu. Ve biz bunları defalarca söylüyoruz size. Bakın, bakın şu belgeye bakın. Şu belgeye bakın. Bakın şu belge boş bir belge. Sayın Ali Babacan ne dedi biliyor musunuz? Bu mecliste AK Parti sıralarından tek bir kişi buna cevap veremedi. KHK'lar imzalanırken bakanlara boş kağıtların altına imza attırıldı dedi.
Tamamlayalım lütfen.
Evet, biraz evvel KHK konusunu tartıştık. KHK zulümdür. Boş kağıtların altına bakanlar imza atmıştır. Bir soykırımdır. Yüz binlerce kişiyi sivil ölüme mahkum etmek demektir. Ondan dolayı zulümat ve kötülük partisiniz. Bitmedi. AK Parti, MHP Cumhur Zulüm İttifakı'nın Çin devletiyle ilgili uygulamalarını 3 yıldır burada eleştiriyoruz. Çin devletinin soykırım ve o insanları sömürmesine, katletmesine sesi çıkmayan bir Cumhur İttifakı var. Ben ve arkadaşlarım ne kadar iyi niyetliymişiz ki bunu eleştiriyorduk. Meğerse bu AK Parti MHP Cumhur İttifakı Çin gibi olmak istiyormuş. Çin'in o sömürgeci anlayışı, soykırımcı anlayışı gibi olmaya çalışıyormuş. İşçileri ezen, sömüren anlayışı gibi olmaya çalışıyormuş. Biz de iyi niyetle niye Çin'i eleştirmiyorsunuz? İşte gerçek ortaya çıktı. İşte gerçek yüzünüz, zulümat ve kötülük partisi olduğunuz ortaya.